Bir şehir düşünün, 20 kez kuşatılmış, defalarca yakılmış, üç ayrı dinin umudunu ve acısını içinde taşımış bir şehir. Kudüs. Tarih boyunca sürekli kan döküldü. Ta ki bir gün kapıları sessizce açılana kadar. O gün hiçbir kılıç kaldırılmadı. Hiçbir ev yağmalanmadı, hiçbir ibadethane kapatılmadı. Çünkü kapıya gelen adam güç değil, adalet taşıyan bir adamdı. Müslüman orduları Kudüs'ü kuşatmıştı ama Bizans valisi Sofronios'un garip bir şartı vardı. Şehri hiçbir komutana teslim etmeyiz. Biz bu şehri yalnızca Ömer'e veririz. Taberi der ki, bu talep tarihte bir ilktir. Sofronios, Müslümanların disiplinine ve adaletine hayran kalmıştı. Halk yorgundu ama adaleti duyunca umutlandı. Kudüs savaş istemiyordu. Kudüs güvene teslim olmak istiyordu. Hazreti Ömer Medine'deyken haberi aldı. Ordular toplamadan, gösterişsiz bir kafile hazırlamadan yalnızca bir hizmetçisiyle yola çıktı. Hem yanlarında ise yalnızca bir deve, bir su kırbası ve bir torba hurma ve halife ile hizmetçi devenin üzerinde sırayla yol aldı. Kudüs'e yaklaşırken deve üzerinde oturma sırası hizmetçideydi. Halife yaya olarak yürüyordu. Ayakkabıları toz içindeydi. Komutan Ebu Ubeyde dayanamayıp koştu. "Ya Ömer, insanlar sizi böyle görmesin. Siz bu ümmetin halifesisiniz." Hazreti Ömer durdu, hafifçe tebessüm etti ve şunu söyledi. Biz izzeti İslam'la bulduk. Allah bizi onunla aziz kıldı. Başka hiçbir şeyle aziz olmayız. Bu cümle sadece tevazu değil, İslam yönetim anlayışının özetiydi. O sırada Kudüs halkı surlardan bakıyordu, ihtişam bekliyorlardı. Ama gelen kişi yırtık elbiseli bir adamdı. Sofronios gözlerine inanamadı. Bu mu o meşhur halife? Bu mu orduları yöneten lider? İbn Kesir der ki, Ömer'in tevazusu Kudüs halkının kalbini kapıdan önce fethetti. Bu yüzden şehir kapıları savaşla değil, hayranlıkla açıldı. Hazreti Ömer şehre girdiğinde ilk sözü şu oldu: Kimse dininden dolayı incitilmeyecek. Ardından tarihin en adaletli sözleşmelerinden biri yazıldı. Ömer Ahdnamesi. Maddeler netti: Hristiyan ibadethaneleri korunacak. Hiçbir kilise camiye çevrilmeyecek. Halkın canı, malı, dini güvence altında olacak. Kimse zorla İslam'a davet edilmeyecek, kimse sürülmeyecek. Bu belge bugün bile hukuk kitaplarında örnek olarak gösterilir. Çünkü o gün Hazreti Ömer fetih değil, emanet teslim aldı. Sofronios, Hazreti Ömer'i Kudüs'ün en kutsal kilisesine götürdü. Tam o anda namaz vakti girdi. Patrik dedi ki, buyurun burada namaz kılabilirsiniz. Ama Ömer kiliseye girmedi, dışarı çıktı. Bir taş buldu ve orada namaz kıldı. Sebebini soran Sofronios'a şu cevabı verdi. Burada namaz kılsaydım, benden sonra Müslümanlar bu kiliseyi cami yapardı. Bu kilise sizin hakkınızdır. Bu karar Kudüs tarihinin dengesini değiştirdi. Bugün Kıyamet Kilisesi hala ayaktaysa sebebi Hazreti Ömer'in o gün verdiği karardır.
Sonrasında Hazreti Ömer şehrin kuzeyine götürüldü. Burası yıllardır Bizans tarafından çöplük olarak kullanılıyordu. Ama Ömer orayı görünce titredi çünkü burası Kur'an'da adı geçen Mescid-i Aksa'nın yeriydi. Halife eğildi, çöpleri elleriyle toplamaya başladı. Komutanlar koşup dediler ki, "Ya Ömer, bırak biz yapalım." Ömer başını kaldırmadan cevap verdi: "Allah'ın mescidini temizlemek bir halifeye ağır gelmez." Bu sahne, Kudüs halkının gözünde adaletin görüntüye dönüşmüş haliydi. Ne kılıç sesi duyuldu o gün, ne evler yakıldı, ne de insanlar kaçtı. Hazreti Ömer'in fethinde kan değil, merhamet vardı, korku değil, güven vardı, zorbalık değil, emanet vardı. Batılı tarihçiler bile şunu yazdı: History's most peaceful conquest, tarihin en barışçıl fethi. Kudüs hiçbir acı yaşamadan fethedildi. Çünkü fetheden kişi toprak değil, gönüller kazanmak istiyordu. Kudüs o gün şunu öğrendi: Gerçek fetih, kapıları kırmakla değil, kalpleri açmakla olur. Gerçek güç tahtlarda değil, yırtık bir elbisenin arkasındaki adalette saklıdır. Ve gerçek liderlik hak iddia ederek değil, hakkı gözeterek yürür. Hazreti Ömer, Kudüs'ü toprakla değil, adaletle fethetti. İnsanlara hükmetmedi, emaneti korudu. Hem bu yüzden onun adı tarihin sayfalarına değil, insanlığın vicdanına kazındı.